Ailem beni sevmiyor çünkü ben bir unicornum. İyi seyirler. Ay, hadi uyan uyan. Tamam, şurada çocukları uyandıralım. Uyan! Uyan! Aa, tamam anne. Sana kaç kere uyan diyorum ya. Şey, özür dilerim. Tamam ya, git. Sus. Kızım. Kızım. Tatlı kızım. Uyanır mısın? Ya anne. Sana kaç kere diyorum bu kadar erken kaldırma beni diye. Ama tatlım, beraber kahvaltı etmeliyiz. Üf, iyi. Hadi gel tatlım. Otur bakalım. Şimdi yemekleri hazırlayalım. Hadi herkese afiyet olsun. <laughs> O anneciğim, yine en sevdiğim krepten yapmışsın ya. Evet, hadi ye bakalım. Hmm, gerçekten tadı enfes olmuş ya. Senin kreplerine bayılıyorum anneciğim. Ee, şey anne, bana neden pişmemiş yumurta koydun? Aa, neyse şey. <clears throat> Hadi yemek yiyelim. Aa, anneciğim şey ben e, yemekten sonra tabii yemeğimiz bitti artık yani. Şimdi gidebilir miyim şeye? Kıyafet almaya. Tabii ki de kızım. Hadi getirin şu tabakları. <laughs> Ama ben hala açım. Az sonra doyarsın. <laughs> Hadi geç kızım. Hadi görüşürüz. Din don. Ah, kızım geldi. Favori kızım geldi. <laughs> Hoş geldin kızım. Neler almışsın neler. Evet anneciğim, favorim de bu. Neyse şey, kızım ilk olarak onları şöyle kenara bırak da meyve yiyelim. Babana favori meyvesi olan üzümü götürsene hadi. <clears throat> Tamam, bir saniye anneciğim, götüreyim hemen. <laughs> Çileğe bayılırım. Bana ne var? Ee, bak işte. Li- limon mu? Afiyet olsun sana da. <laughs> Limon. Olamaz. İğrenç. Aa, neyse hadi gel. Sana da bir tane bir şey aldım. Gel bakalım. Ye, hadi bakalım.
Ya gerçekten bu evde beni anlayan tek kişi sensin kardeşim ya. Seni çok seviyorum. Çok teşekkürler bana da bir şey aldığın için. Ay, ay. Abartma ya. Sadece bir şeycik işte. Bu mu? Ha, yok bu şey e, benim şeysim e, işte şeyim e, ben giyeceğim yani. E, bu mu? Ay rengi de çok güzelmiş, en sevdiğim renk. Aa, yok yok o da benim de. Aa, bu? E, yok yok bu benim e, şey e, şey için işte bir şey için. Ama bu senin. E, bu ne? Valla işte elbise mi seversin yoksa e, işte başka bir şey mi seversin? Böyle pantolonlu bir şey mi seversin bilemediğim için böyle bir şey aldım. Umarım bunu beğenirsin. <laughs> Gerçekten leopar desenini de ben de bayılırım. Ee, bu, bu mu yani? Evet, beğendin değil mi? Çok güzel ya. <laughs> Sana da tam uydu. Ee, şey, ben pek öyle olduğunu sanmıyorum ama yine de sağ ol. Ay beğenmediysen ben giyerim valla. İyi sen giy o zaman. Al. Zaten kumaşı da iğrenç. Ay ne bileyim canım işte öyle indirimde gördüm. Herhalde sen de seversin diye aldım yani. <laughs> Ne var ki bunda? Al giyiyorum işte. Ee, şey neyse. Dursun sen de. Giyersin bir ara. Anne milkshake içebilir miyim? Ee, tamam kızım olur. Şöyle. Al bakalım milkshake. Yahoo. Bana da var mı bana? Hayır tabii ki de. Ee, ama bakalım senin için ne var. <clears throat> Ee, az sana da marul suyu buldum. İster misin marul suyu? Yok şey, a, tamam tabii ki de sana da koyarım. Al bakalım. Marul suyu. Ya bunun üstünden niye baloncuklar çıkıyor? Her şeyi sorgulama, tamam mı? İç bakalım. <laughs> Hmm, tamam. Of, milkshake'in tadı harika biliyor musun? Bilmiyorum çünkü marul suyu içiyorum. Of ya yeter. Artık onlarla konuşacağım. Anne sizinle bir şey konuşmalıyım. Aa, evet biliyorum biliyorum acıktın acıktın. Tamam hadi ama anne o değil. Hayır tamam akşam yemeğini yapıyorum tamam kızma sakin ol. <laughs> Ay ay ne diyecekti acaba yine?
Hadi herkese afiyet olsun. Akşam yemeğiniz hazır. Oha anne, yine en sevdiğim şeyi yapmışsın ya. Aklımı okuyorsun sanırım. <laughs> Ye bakalım hamburgerin nasıl olmuş dedi, söyle bana. Tamam anneciğim. Her zamanki gibi enfes olmuş. Eline sağlık, çok güzel tadı. Hadi sen de köfteni ye bakalım hayatım. Ya, güzel işte. Ben gidiyorum. Tamam. Benim de makarnam harikaydı. Hadi bakalım kızım, sen de yesene. <laughs> Unicorn bozuntusu şey. Ama anne bana sadece bir parça pırasa koymuşsun. Bunu nasıl yiyeceğim ki? Pişirmemişsin bile. Ah kızım, işte ağzına atıp yiyeceksin. Baba, anne, buraya gelin. İşte sizinle bunu konuşacağız. Niye durmadan bana böyle şeyler veriyorsunuz? Yok pişmemiş yumurta, pişmemiş yemekler, marul suyu filan. Yeter. Ve bunları asla yemeyeceğim, anladınız mı beni? Ve sizden nefret ediyorum. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Sadece marul suyu içtim, tamam mı? Ve o kız kardeşim de bana durmadan iğrenç şeyler alıp duruyor. Eh, bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Ne bir şey olmaz anne? Sen de delirmişsin ya. Tamam kızım. Şimdi evden çık. Ne? Bir de evden mi kovuyorsunuz? Aynen öyle, çık şuradan. Çık. Ay çok iyi yaptın hayatım ya. <laughs> Sonunda kurtulduk şundan. Evet baba ya, sonunda. <laughs> Yahoo. Unicorn olmak da neymiş be. Neyse artık kurtulduk ondan. <laughs> Of. Hem açım hem de artık evim yok. Neyse, a bu ne? Neyse artık güzel bir elbisem var. Ve belki bunu yiyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.